Roberto Cavalli'nin 2016 yılında piyasaya sürdüğü Royal Iris'i süsen ve deri temalı harika bir koku. Özellikle bu iki temaya aşina iseniz, seviyorsanız ki koku konusunda henüz yolculuğunun başlarında olan takipçilerimin bu konuda çok iyimser olacaklarını zannetmiyorum. Çünkü bunlar ağır bileşenler, tonajlı. Hakikaten yani kokuyu koklamak isteyen ve her bir koku temasıyla birlikte farklı hissiyatlara bürünmeyi arzulayan kişilerin harcı. Onlar için ağır geleceğini tahmin ediyorum ve hemen otomatikman reddedeceklerini biliyorum. Uygun değil ama kokuların özellikle nelerden yapıldığını, hangi koku bileşenlerinin kullanıldığını, süsen nedir? Yani İngilizce karşınıza iris şeklinde çıkan malzeme nasıl kokar? Deri teması nasıldır? Süsen gibi farklı kokularla ikili oluşturduğunda, birleştirildiğinde etrafa nasıl bir hissiyat yayar? Bunları merak eden pek çok insan için çok değerli tasarımlar bunlar. Parfümörü belli değil, ilginç bir şekilde. Bu özel bir serinin devamı. Baroque Musk, Golden Oriental, Supreme Sandal, Divine Oud'la birlikte Royal Iris özel malzemelerle yapılan kokular ki ben natürel malzemeler kullanıldığı konusunda da sanki biraz hissiyat edindim. Çünkü koku çok doğrusal, yani başladığı gibi devam ediyor, devam ettiği gibi de sonlanıyor. Çünkü iki koku bileşeni var sadece. Süsen ve deri. Bu tür paylaşımlara da bayılıyorum. İşin ne kadar aslında basit olabileceğini de bize göstermiş oluyorlar, ispatlamış oluyorlar. Çok harika. Ne var bunda? Deri ve süsen, yani başka bir şey değil. Süsenin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Süsen bizim bahçelerde çok sık gördüğümüz soğanlı bir çiçek, mor yapraklı. Zambak diye yanlışlıkla bilinir, susam denir ama süsendir. Buradaki süsen o hani mor yapraklı çiçek olan süsenin kokusu değil. O tohumunun, soğanının kokusu. Onun damıtılmasıyla elde edilen bir yağ, süsen yağı ve oldukça Koyu, dumanlı, topraksı bir hava oluşturuyor ki Royal Iris'te bunu çok harika bir şekilde görüyorsunuz. Yani süsene doyuyorsunuz diyebilirim. Deriyle birlikte bu İtalyan süseni ki özel bir süsen olduğu söylenir durur. Pudramsı, çok rafine ve kadifemsi bir süsen deri bileşimi. Kesinlikle yani çok çok rafine edilmiş bir koku bu. Başka herhangi bir şeyin olmamasından kaynaklı ve kadifemsi bir koku. Çok yumuşak, çok zarif. Unisex olmasını anlıyorum. Ne kadar biraz ben erkeğe yanaşık gibi görsem de kokuların tonajlı olmasından dolayı güçlü görünmek isteyen kadınların da rahatlıkla kullanabileceği bir koku. Yani deri kadına çok fazla gitmez ya da gitmeyebilir diyelim. Yani bu gitmez şeklindeki çok net ifadeler koku konusunda sanki yerini tam bulmuyor gibi. Her türlü kokuyu, her türlü cins rahatlıkla kullanabilir demeliyiz. Ama bazıları gerçekten çok sert, çok erkeksi, çok böyle dominant hava oluşturmak isteyen kadınların belki yalnızca tercihlerine konu olabilirler. Bu da onlardan biri, o kadar değil, o kadar sert değil ama hem süsen hem de deri zarif görünmek isteyen, özellikle kadınsı bir iz bırakmak isteyen kadınların çok böyle kullanımına uygun bir koku değil. Onu hemen söyleyelim. Ama güç bende diyorsanız, ben buranın hakimiyim, ben güçlü bir kadınım havası oluşturmak istiyorsanız çok ideal bir tercih olabilir. Bunu başka bir kadınsı çok zarif kokuyla ya da kokularla katmanlayarak çok farklı kombinasyonlarla değişik etkiler oluşturmanızın da tabii ki söz konusu olacağını hatırlatalım. Süsen kesinlikle ön planda burada. Deri birkaç adım geride çok nazik bir şekilde lokomotif görevini Süsen'e vermiş ama ikisi filmin başrolünü oynuyor. Başka da oyuncu yok. Yani hiçbir figüran yok. <laughs> Benim dediğim gibi işin en sevdiğim tarafı burası. Yani karmaşıklık yok. Kokuysa koku, yani süsen ve deriyle de çok güzel bir koku yapılabiliyor mu? Elbette ki yapılabiliyor. Yumuşak, incelikli, şık ve rafine kesinlikle ama hani incelikli diyoruz ya, tatminkar, mutlak bir tatmin etme durumu söz konusu. Bu da İki koku bileşenine de doyuyorsunuz. Hem süseni çok güzel, çok net bir şekilde alıyorsunuz ve tatmin oluyorsunuz. Hem de deriyi, ki deri ve süsenin birlikteliği çok harika. Mükemmel sonuçlar doğuruyor. Bu da onun en güzel delili olsa gerek. Hafif bir öd var mı diye kafanız karışabilir. Öyle bir öd hissiyatı oluşuyor kesinlikle. Ama ben ödün olduğunu düşünmüyorum. İkisinin ödü andıran hissiyatlarının belki bileşkesinden böyle bir gerçekten az da olsa, çok hafif de olsa bir öd varmış gibi bir duygu durumu oluşabilir. Şimdi bunu ben Iberian Leather'ı birden hatırladım. Geçen Memo'nun Leather serisinden bahsederken Iberian Leather'ı deneyimlediğim kokular arasında saymamışım, unutmuşum. Arada güme gitmiş. Halbuki deneyimledim. Çok aklımda kalmamış. African Leather'ın biraz daha belki o odunsu güçlü notalarını hatırlayarak bu hafızamda çok daha gerilere itilmiş ama burada da çok güçlü, özellikle şişedeki o aslan figürü İspanyol bayrağındaki aslana gönderme yapılarak cesaret, güç, asalet şeklinde duyguların oluşmasına zemin hazırlamak düşüncesiyle yerleştirilmiş şişeye. Burada da ana tema süsen ve deri. Iberian Leather'dan bahsediyorum. 2022'de piyasaya çıkan Memo tasarımı. Ama Roberto Cavalli'nin Royal Iris'i gibi bu iki koku, iki tema olduğu gibi kalmamış. Bunun üzerine neler neler eklenmiş. Bakın üst notada neler var Iberian Leather'da. Sardunya, kişniş, biberiye, bergamot. Ortalarda safran, karanfil, süsen, tarçın, osmantus, yasemin, gül ve vadi zambağı. Osmantus'un kayısı gibi bir hissiyat verdiğini hemen hatırlatalım. Dip notalarda deri, öt, silhat, güve otu, meşe yosunu, sandal ağacı, sedir, amber, mis, <laughs> köknar balsamı. Yani ne bulduysa, ne bulduysa atmış parfümör diyeceğim ama burada da parfümör belli değil. Bu da bir bilinmez tarafından yapılmış tasarım. Tıpkı Royal Iris'te olduğu gibi. Şimdi bunu çok anlamlı bulmuyorum. Biraz kafa karıştırıcı buluyorum. Biraz bir esrar oluşturma gayretkeşliği şeklinde yorumluyorum. Yani iş çok zor, bakın o kadar zor ki siz yanaşmayın, siz yapamazsınız şeklinde bir algının oluşturulması amacıyla yapıldığını zannediyorum. Çok fazla karşımıza çıkıyor. Çünkü Roberto Cavalli'deki olay işin esasını oluşturuyor. Yani bir süsenle deri güzel bir kompozisyon oluşturur mu? Oluşturur. Doğrusal bir şekilde o kadar harika kokuyor ki yani bunun bir süsen ve deri akoru olacağını da varsayabilirsiniz ki büyük ihtimalle öyledir. Yani süsen deyince içine birkaç tane farklı belki koku bileşeniyle beraber bir akor oluşturulmuştur. Öylece harmanda kullanılmıştır. Burada işte o oluşturulan akor dediğimiz şeylerin içindeki malzemeler de sayılıyor büyük ihtimalle. Bunları saymaya çok fazla gerek olmadığını düşünüyorum. Yani yukarıda üst notada sardunya, kişniş, biberiye, bergamot. Yani bir üst nota belki akoru oluşturulmuştur. Bu olduğu gibi harmana tek bir kapta boşaltılmıştır. Ama o işte kabın içerisinde sardunyadan, kişnişten, biberiye ve bergamottan eserler vardır. Az az da olsa. Şimdi dip notaya bakıyoruz. O kadar çok bileşen var ki büyük ihtimalle bir elime de Iberian Leather'ı ben uyguladım. Aradaki farkı net olarak görmek açısından çok daha keskin, çok daha şok etmeye dönük etki bırakmak düşüncesiyle yapılmış olduğu çok belli. Yani buradaki çok sakin Royal Iris, çok böyle kendinden emin, gösterişe hiç meraklı değil, çok doğal. Buradaki de aslında bunun aynısı ama o kadar çok makyaj yapılmış ki, o kadar çok böyle ışıltılı şeyler konmuş ki siz işin esasından daha çok o keskin keskin yüzünüze vuran diğer elemanlardan etkilenmeye gidiyorsunuz. Yani işin esasını kaçırmaya dönük bir durum, hiç gerek yok. Roberto Cavalli'nin Royal Iris'inin diğer elemanlarının da Baroque Musk, Divine Oud, Supreme Sandal gibi yine bu düşünceyle, yani az malzemeyle iyi iş çıkartmak, rafine tasarımlar yapmak maksadıyla oluşturulduğunu hemen hatırlatalım. Baroque Musk'ta mesela misk, ylang ylang ve portakal çiçeği var. 3 malzeme sadece. Divine Oud'da öt, menekşe, gül ve ahududu.
Supreme Sandal'daysa sandal, safran, bal ve vanilya kabuğu. Ne kadar sade. Çok anlaşılır ve cesaretlendirici. Yani sizi oturup masa başında getir bakalım sandalı, güve otunu, süseni bir de biz yapalım şeklinde bir şeyler yapmaya yöneltici bir yaklaşım bu. Ama diğeri, bu kadar çok malzeme. Hangi oranlarla konulacak harmana, bir kapta toplanacak? Yani bir sürü işlem yapılacak, yapılacak da ortaya bir koku çıkacak. Zaten düşününce otomatikman <laughs> bu beni aşar diyorsunuz. Bu açıdan sıkıntılı, yani ciddi anlamda sıkıntılı ama hemen söyleyeyim, sizi rahatlatayım. Bütün bunlar akor olarak kullanılan malzemelerin içeriğinde olan koku bileşenleri olsa gerek. O kadar korkmanıza gerek yok çünkü siz elinizde hazır akorlarla çalışacaksınız. Onları tık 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 icabında 3 tane, 4 tane, bilemediniz 5 tane malzemeyi katarak, tabii ki onların oranıdır önemli olan, bir tasarım çıkartacaksınız. Ortaya bir kompozisyon koyacaksınız. O yüzden korkmanıza gerek yok. İşi biraz daha girift kılmak için, kompleks yapmak için bütün gayret. Bu yüzden Royal Iris'i önemsiyorum. Ve özellikle gösterişi sevmeyen, kendinden emin, ayakları yere çok çok sağlam basan kişiler tarafından, erkek ya da kadın, çok dikkate değer bulunacağını tahmin ediyorum. Süsen ve deri bağlamında doyacaklarını çok çok iyi biliyorum. Nasıl koktukları konusunda bilmeyenlerin eğer böyle bir kokuya yönelirlerse kafalarında net bir şeyin oluşacağını da rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüzden bir şekilde deneyimleyin. Hatta deneyimlemeniz benim yaptığım gibi bir başka kokuyla birlikte kıyas ile olursa çok daha güzel sonuçlar da çıkartabilirsiniz kendiniz adına.